DIRTYPIXEL'den herkese merhaba. Call of Duty Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün Battle Royale değil, çoklu oyuncu modunda bol kill peşinde koşacağız. Umarım güzel oyunlar olur. Umarım bol kill'li, heyecanlı oyunlar olur. Beğenip abone olursanız da çok sevinirim. İyi seyirler. Ve başlayalım bakalım. Burada çok oyuncu var. Tam 20 oyuncu var. 20 oyuncu içerisinde artık önümüze geleni dümdüz yapmak için elimizden geleni yapacağız. Ama hani her yerden birisi çıkabiliyor. Burada noktaları ele geçirmeye çalışıyorsunuz A, B, C, D diye hakimiyeti kuruyorsunuz. İki tur üzerinden bir haritanın bir tarafından başlayan ikinci turu da öbür tarafından başlıyor. Bakalım bizi kaç kill bekliyor. Hemen arabulucumuzu seçiyoruz. Gördüğünüz gibi ipini koparan gelmiş. Haydi bakalım. Gördüğünüz gibi Capture the Objective dedi. A, B, C'leri. Şimdi şuradan bir bombamızı atalım bakalım ne olacak. Asist mi de? Bari bir. Allah. Hepsinin arasında kaldık. İyi başlayamadık ne yazık ki. Hemen şuradan bir gitsek bakalım ne olacak. Adam ölmedi ya. Çünkü şurada birisini gördüğüm gibi. Yukarı mı çıkıyorlar? Oo, haritada değişik değişik yerler var. Şuradan bakalım. Hadi bakalım. Kurşunumuz kalmadı. Allah, karşıya geçemedik. Birisi bana söylüyor ama. Silah lazım, silah.
Evet, şimdi hemen
Lost Bravo. Heads up team. Enemy UAV spotted. Sentry gun deployed. Airstrike is ready.
airstrike'ımızı da yapalım. Şuraya.
Friendly airstrike incoming.
Oraya ateşleyelim.
We're almost there. Keep it up.
Oo.
Capturing A. Capturing B.
Buradan gelen var mı?
Capturing B. UAV online.
İşte bu.
Captured A.
Buradan bir silah da alalım.
Lost C.
Oo.
Enemy UAV spotted. Losing Alpha. Sentry gun ready to deploy.
Oo. İnanılmaz.
Airstrike is ready. Lost Alpha. Capturing C. Capturing Alpha.
Her yerden adam çıkıyor. Şuraya.
Friendly sentry gun deployed.
Oo.
Ready for the next round.
Evet, çok güzel bir sahne vardı bu arada. Önüme geleni indirdik. Ah, biraz daha kill alabilirdim ama iyi başlayamadık. Neyse, ikinci turda bakalım neler olacak.
Capture the objectives.
Evet, C'den başlıyoruz. Bir bomb.
Capturing C. Enemy taking A.
Onlar muhtemelen buradan gelecek.
Enemy has Alpha. We've taken the lead. Enemy taking Bravo.
Buradan
Enemy has Bravo. Losing Charlie. Friendly airstrike incoming.
Kaç bakayım. O da. Yeah. Adam ne kaçtı be geri geri. Allah Allah.
Online. Capturing Bravo. Captured Alpha.
Şimdi şuradayken de
Online. Losing C. Napalm deployed. All positions locked down.
bu
Hold your positions. Captured Bravo. Losing Bravo.
şurada.
UAV online. Sentry gun ready for
Ah be, adam yanımdaymış. Yani arkamdaki de bir yardım edeymiş yani, değil mi? Kaç kilo oldu? Evet, oldukça ortalığı harladık ama
Losing A.
şimdi şu makinemi bir
Deployed. Lost A. UAV online. Capturing Alpha. Captured A.
biraz daha öne.
UAV online.
UAV online. Losing Alpha. Heads up. Enemy UAV spotted. We're capturing C.
Oh.
Lost Alpha. Enemy UAV spotted.
Bizden mi değil mi?
Captured C. Losing B. Sentry gun ready to deploy.
Şimdi bizim diğer tarafı hemen ele geçirmemiz lazım. Şu. Aynen.
Lost B.
Ah.
Airstrike is ready. We're capturing A. Friendly sentry gun deployed. Objective almost complete. Keep it up.
Ah, kurşun kalmamış.
They're hurting. Keep fighting.
Silah, silah, silah.
Captured B.
Hemen şunu da bir nereye?
Losing C.
Şuraya.
Friendly airstrike incoming. Lost C.
Burada bir şey yok. C'ye gitmemiz lazım.
UAV online. We're capturing A.
Şu silahı bakalım. Al bakalım.
Captured Alpha. Losing Bravo. UAV online.
Hadi bakalım.
UAV online.
Şu bombamızı da bir aktifleşsek.
Losing B.
Beklerseniz. Aa, bombalı silahımızı kullanamadık. Zafer. 150 118 oldukça fark oldu. Ve işte MVP olduk. Bakalım kaç kill aldık. 5919 skor. Ve 57 kill, inanamıyorum, 57 kill almışız. 57 kill. Olacak iş değil. 57 kill. İnanılmazdı. Evet, bugün Call of Duty Mobile'da çoklu oyuncuda 10-10 maçta, iki turlu 10-10 maçta maçımızı çıkardık. Tam 57 kill aldık. Çok iyiydi. Tabii bazı oyuncuların seviyesi çok üst düzeyde olmamakla birlikte yani çok da eğlenceli bu arada. Kill sayısı evet çok yüksek ama eğlencesi daha da yüksek. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenip seven, abone olanlara herkese çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar, iyi seyirler.